Evet dostlar, küçük bir konuya temas etmek istiyorum. Malum olduğu üzere bu toplumda toplumsal çürüme çok hızlı bir şekilde kendini gösteriyor. Bu toplumsal çürümenin çeşitli sac ayakları var. Bu sac ayaklarından iki tanesini kısaca belirtmek istiyorum. Biri düğünler, diğeri cenazeler. Düğünlerde saçma sapan müzikler eşliğinde oynanan oyunlar, saçma sapan eğlenceler gerçekten toplumsal çürümeyi hızlandırıyor. Cenazelerde de e, hiçbir e, yaşamsal ve hikmete dayalı mesaj vermeyen Arapça dualar, Arapça ayetler, surelerin Arapça okunması, e, ölüye de hiçbir faydası olmayan e, süreçlerin yaşanması gerçekten e, toplumsal çürümeyi hızlandırıyor. Bu çerçevede ne düğünler ne de cenazeler insanların e, kültürel olarak, anlayış olarak, algı olarak ileri gitmesine neden olmadığı gibi aksine geriye gitmesine, daha olumsuz bir sürecin içine girmesine, level atlamayı bir tarafa bırakın, level düşmeye katkı sağlayan bir unsur olarak karşımızda. Onun için mutlaka bu toplumda cenazelerin ve düğünlerin değişmesi gerekir. Bu şekilde cenazeler, bu şekilde düğünler e, insanlığa fayda sağlamak yerine insanlığa zarar vermekten başka, toplumsal çürümeyi hızlandırmaktan başka bir işe yaramaz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.